Merhaba War Thunder severler, hoş geldiniz. Videomuzun konusu olan tank M2A4. Amerika teknoloji ağacının en başında bulunuyor ve bir hafif tank. Rütbesi 1 olan tankın, gerçekçi savaş modunda muharebe puanı da 1.0. Oyunun başlangıçta bize ücretsiz olarak verdiği bir araç olduğu için patladığında tamir ücreti yok. Üstünde tam 5 tane 7.62'lik makineli tüfeği var, bu silahları kullanarak uçak ve zayıf zırhlı kara araçlarını vurmak çok kolay. Ana silahı ise 37 mm bir top, M51B1 mermisi ile 86 mm'ye kadar delebiliyor, bu seviyeler için uygun bir değer. Taret dönüş hızı yatay sürücü modifikasyonu güncellemesi ile en kötü mürettebat ile ortalama 14 saniye, rakiplerine göre iyi diyebileceğimiz bir değer. Dikey güdüm değerlerine baktığımızda gayet iyi olduğunu, tepeden aşağı yönlü atışlarda da gayet rahatlık sağladığını söyleyebiliriz. Yeniden yükleme hızı başlangıç seviyesi mürettebat ile 3.7 saniye, ilk rütbeler için normal bir değer. Aracın zırh değerlerine baktığımızda çoğu rakibi tarafından kolaylıkla delinebiliyor maalesef. Bu yüzden tankın hızını ve vites 1'de giderken aktif olan silah sabitleyicisini kullanmak gerek. Bu arada vitesi 1'de tutmak için klavyeden W yerine E harfine bir kere bas çek yapmanız yeterli. 4 tane mürettebatı olan tank saatte 57 km hıza çıkabiliyor, güzel. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız süper olur. Hoşça kalın.